Hadi bu çok lezzetli lüfer balığını yapmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında lüfer balığı yapıyoruz. Ben hemen malzemelerimi sayıyorum. iki adet limon, iki adet portakal, dört adet defne yaprağı, üç diş sarımsak, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı silme olarak tuz kullanıyor olacağız. Şimdi lüfer balığımızın sosunu yapmakla başlıyoruz. Ve sosumuzu yapmaya limonumuzu sıkarak başlıyoruz. Sonrasında sarımsaklarımızı doğruyoruz. üç yemek kaşığı zeytinyağı ve biraz da tuz ekledikten sonra sosumuz artık hazır. Kalan bir adet limon ve iki adet portakalımızı güzelce dilimliyoruz. Tepsimizi zeytinyağıyla güzelce yağlıyoruz ve balıklarımızı yerleştiriyoruz.
Balıklarımızın içine birer adet defne yaprağı ve portakal dilimi yerleştiriyoruz ve kenarlarına
Kalan portakal ve limon dilimlerimizi yerleştirdikten sonra üzerine sosunu gezdirip tereyağı dilimleri ekliyoruz.
Lüfer balıklarımız artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş dakika pişiriyoruz. Ve dumanı üstünde on beş dakikada harika bir şekilde balıklarımız piştiler.
Lüfer balığımız servis etmek için artık hazır. Eşimin ellerine sağlık. Portakal ve limon inanılmaz derecede aromasını bıraktı ve gerçekten çok lezzetli oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.